Bence de.
Aynen öyle.
Ama siz bunu en mert şekilde söyleyebilecek isimlerden birisiniz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu mailler söylüyor. İsviçre'den Bakü'ye, Kıbrıs'tan Azerbaycan'a, Almanya'ya, Anadolu'nun her bir yeri, Eskişehir sayısız mail attı.
Hepsine selam olsun.
Farkındayım.
Hepsine selam olsun.
O kadar çok yerden mail var ki ve hepsinin bir ortak paydası var. O doğal diyorlar. Ne yaparsa yapsın, hangi şarkıyı söylerse, hangi dansı yaparsa, nasıl konuşursa, hangi konuda konuşursa hep ama ortak payda bu.
Nerede olursa olsun.
Doğal.
Çok teşekkür ederim.
Bu doğallık, seyircinizin ve dinleyicinizin size söylediği doğallık, o camianın pek de doğal olmayan camianın bazı isimler belki en azından içinde sizi üzdü mü zaman zaman? Bu doğallığınız yüzünden insanların size böyle bir yandan yandan baktığı oldu mu?
Bazı insanlar benim bazı şeylerime o kadar üzüldüler ki beni de üzmek istediler. <laughs> Yani
Hala da oluyor mu böyle şeyler yoksa yani bir dönem?
tabii olmaz mı? Hayatta her zaman vardır böyle şeyler. Hepimiz için vardır.
Hı hı.
Hepimizin bir şeylerini beğenip kendilerinde olmasını isteyen insanlar vardır. He? Onlar üzülürler yani kendilerinde olmayan şeyleri. O zaman kendilerinde olmayan şeyler için karşı tarafı üzerek, bozarak, kırarak, değiştirmeye çalışarak ya da bir şekilde yani falan filan.
Peki falan filan. Peki yola ilk çıkan Yildiz Tilbe daha hani yeni yeni bu camiaya giriyor. Belki daha çok kırılıyordunuz, belki daha çok üzülüyordunuz, daha alınıyordunuz. Bilmiyorum öyle mi? Onu soruyorum açıkçası. Şimdi aradan bunca yıl geçtikten sonra kariyerinizde buraya işte sayısız beste, ona beste vermiş, buna vermiş, konserler 300 bin kişi. Şimdi daha böyle sizi üzecek olaylar olduğunda dönüp falan filan mı diyorsunuz? Yoksa hala çok kırılıyor musunuz?
Ha, kırılıyorum tabii canım. İnsanım yani. Nasıl kırılmam ki? Taş değilim ki. Tabii ki kırılıyorum ama bunu taşımamaya çalışıyorum. Çünkü ne yapabilirim? Ben bu modelim, o da o model. Diğeri de başka bir model. Herkes farklı yani. Kendimi taşımaya çalışıyorum.
Peki bu kadar çok şey yaşamış, bu kadar çok insan arasında bulunmuş, bu kadar çok insanla, farklı insanla çalışmış bir insan olarak biraz da insanları tanıyabiliyor musunuz artık? Veya hani başınıza bir şey gelmeden de bazı insanlardan uzak durabiliyor musunuz?
Elimden geleni ardıma koymuyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Ama her şeyi bir anda göremem tabii. Hissettiğim şeyler oluyor. Göremediğim, bilmediğim şeyler de olabiliyor.
Hislerinize güvenerek hareket eder misiniz çok?
Etmemeye çalışıyorum. Çünkü genelde duygusal bir yapım olduğu için hisler insanı yanıltıyor yani. O yüzden akıllı olmaya çalışıyorum. Akılcı davranmaya çalışıyorum. Beni üzse bile bu durum, akılcı olmaya çalışıyorum yani.
Bu kadar yaratıcı bir insan için
Çünkü
Evet, şimdi ben de evet, yani bir yandan akılcı olmaya çalışacaksın.
aslında ne kadar zor bir çalışma ortamı, değil mi?
O beni kırmasın.
Evet.
Bunun söylediği laf aslında bu anlamda. Kendimi ifade etmeye çalışacağım. Anlaşılmak kaygım var diyorsunuz. Kaldı ki anlaşılmak kaygısı olan herkesin bir de yanlış anlaşılmak korkusu vardır. Bütün bu duygular bir araya gelince kendinizi zaman zaman ya çok yoruldum ben, ya Yıldız çok yorgunsun artık dediğiniz oluyor mu?
ben hep yorgunum.
<laughs> Biz de hep yoruluyoruz.
Evet, hep yorgunum yani.
Hayat böyle bir şey aslında.
Evet, gerçekten hayat öyle bir şey. Yani nereye gitseniz karşılaşıyorsunuz bu durumla. Yani bir sanat camiasında da olsanız, sıradan bir insan da olsanız hayatın size yüklediği bir ağırlık var yani bulunduğunuz nokta her neresiyse. Ve her noktada değişik sorunlar var. Hayat, evet. Hayat böyle yani.
Hayat bütün bunların toplamı. Bütün bu toplam içinde peki kariyerinizin başından bu yana ya şu insan da artık hayatımda olmasın, bu insan benim hayatımın tozlu sayfalarına gitsin diye hayatınızdan çıkardığınız insanlar oldu mu? Yoksa hep biriktire biriktire mi? Sıkıntılı da olsa, sevinçli de olsa biriktirerek mi ilerlediniz?
Şimdi şöyle örnek verebilirim. Bir fidanı ekiyorsunuz, topraklı değil mi? Büyüdükçe o toprak dökülüyor üstünden, büyüdükçe dökülüyor. Derken bazı yaprakları düşüyor. Değil mi? Bazen bazı dalları kırılıyor falan filan oluyor hayat içinde. Benim için de böyle. Yani zaman içinde hayatımda olmaması gereken insanlar kendiliğinden düşüp gidiyorlar zaten. Çünkü hayat öyle hayat böyle yani.
Hayat böyle.
Fakat bir de hayatımda hala onlara olan zaafımdan dolayı tuttuğum insanlar var. Fakat uzak durmaları gereken insanlar olduğunu biliyorum ben bunların. Seviyorum tamam bu insanları ama hayatımdan uzak olmak durumundalar. Çünkü hayatımdaki dengeyi bozuyor, elektriğimi bozuyorlar, fişimi çekiyorlar yani. Onları uzak tutuyorum yani çünkü o zaman ben yok oluyorum yani. Ama kendime ihtiyacım var benim yaşamak için, ayakta durabilmek için.
Peki hani yalnızım diyorsunuz ya biraz da, hani acaba çevrenizde böyle gerçekten çok güvendiğiniz bir insanlardan oluşan bir kalkan veya arkadaş grubu mu demek lazım, onu da çok iyi bilmiyorum ama kalkan oluştursanız işiniz daha kolay olmaz mı? O insanlardan da mı yok çevrenizde?
Vardır kalkan bir arkadaş grubu, çekirdek bir arkadaş grubu var mıdır?
Şimdi sevdiğim insanlar var, ara ara görüştüğüm ama o söylediğiniz biçimde öyle bir çekirdeğim yok. <laughs>
Kendinizi o çekirdekten edinin. Benim örneğin öyle bir arkadaş grubum vardır. Onlar olmasa ben hayatta bir adım atamam.
Ama güvendiğim insanlar var. Yok yok, var öyle sevdiğim insanlar. Dışarı çıkarken onlarla birlikte çıkmaktan hoşlandığım insanlar var.
Hı. Hı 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 hı.
Geziyoruz birlikte, bir yerlere gidiyoruz, işte müzik dinliyoruz.
Bir şeyler içiyoruz falan, muhabbet ediyoruz. Var öyle insanlar.
Vallahi sizin dalınızı kıran da olsa, o yaprağı döken de olsa hiç sorun değil. Çünkü şu mailler gösteriyor ki hayranlarınız yine o fidanı sular, o dallar, o yapraklar hemen çıkar. Hayranlarınızın size öyle bir sevgisi ve bağlılığı var. O mailler bize açık açık gösteriyor.
Ben de sorun etmek istemiyorum zaten.
Aynen öyle. Peki sizin hayranlarınızla ilişkiniz, yani arada bir bir araya geldiğiniz, işte bir kulise geldikleri, bir konser öncesinde bir sohbet etme imkanı bulduğunuz falan oluyor mu öyle?
Şu an bir tanesi burada. Beni genelde yalnız bırakmıyorlar onlar. Hep geliyorlar olduğum yere.
Ne kadar güzel.
Grup halinde geliyorlar. <coughs> Bir de ne yapıyorlar? Başka şehirlerden, işte biri Ankara'dan, biri Eskişehir'den, biri Çanakkale'den, biri oradan, biri buradan. Fan kulüp olarak toplanıp geliyorlar yani öyle. Yurt dışından falan geliyorlar. Ay diyorum ben kimseyi böyle sevmedim ya. Bu ne sevgidir? Ben kimse için evimden çıkıp bir yere gitmem yani. Ha, Allah sevgilerini daim etsin. Onları da sevenler beni ne kadar seviyorlarsa bin katı sevilsinler. İnşallah. Hiç sevgiye ihtiyaçları kalmasın. Hiç sevgisiz kalmasınlar. Onu istiyorum.
Hiç, hiç. Şimdi bu...
Açıkçası ben bir şey söylemek istiyorum. Onu da aslında ne kadar doğru söyleyebileceğim onu da çok emin değilim ama ben aslında hani bu kalkanınız var mı derken sizi burada görüp tanıyıp daha da çok sevdiğim için açıkçası buradan sizi
Lütfen.
Teşekkür ederim.
gönderdiğim zaman o kalkanın içine teslim etmek istedim ama şimdi siz böyle bir şey söylediğiniz zaman da en azından hayranlarınız, sizi seven dinleyicileriniz
Öyle büyük bir kitle ki o, yani kalkan değil kale oluşturur onlar.
evet var. Onlara emanet edebileceğiz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Onlar kale oluşturur.
O yüzden de içim biraz daha rahatlıyor açıkçası.
Teşekkür ederim.
Yaz Gecesi şovundan bir de şöyle güler yüzlü bir sürpriz verelim mi? 1,5 aylık bebek Aşk İnsanı Değiştirir de 4 yeni Yildiz Tilbe bestesi var ama eminim şu anda dinleyenler Yildiz Tilbe'nin yeni albümü ne zaman gelecek diyorlardır.
Evet.
Yeni albümle ilgili bir haber verelim, bir müjde olsun o da hadi.
Ama o görünmüyor daha. Bu çok yeni çünkü. Nasıl diyeyim ki? Yani vallahi.
Görünür görünür. Önümüzdeki sene mi diyelim? Önümüzdeki sene bile bir müjdedir belki.
Öyle diyelim hadi.
Hadi öyle diyelim, müjde olsun.
Ha, öyle diyelim.
Bir parça daha alalım sizden.
Ve Yildiz Tilbe'ye bir şarkıyla veda edelim.
Teşekkür ederim.
Yaz Gecesi şovunda bu akşam Yildiz Tilbe ile birlikteydik. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Size, ekibinize, televizyonunuza, sandalyenize, koltuğunuza, kahvenize, çayınıza, kameramanlarınıza, herkese teşekkür ederiz.
Asıl biz size teşekkür
Çok
Biz size teşekkür
ederiz.
sağ olun.
Ama aynı teşekkürü biz de hepsi için tekrar tekrar yapmalıyız aslında.
ediyoruz. Evet, biz de böyle fırsat bulmuşken Yildiz Tilbe'nin